Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu biz iki dönem içerisinde inceliyoruz. Bir, bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz arası dönem, bir de bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz otuz dokuz arası dönem olarak geçiyor. Bu dönemde biz ilk olarak neler işleyeceğiz? Yabancı okullar sorunu, e, nüfus mübadelesi, e, Musul sorunu ve dış borçlar meselesini konuşacağız. Şimdi ilk olarak bir diyelim yabancı okullar sorunu. Önce anlatımımızı yapalım, daha sonra yazalım. Yabancı okullar sorunu diyorum. Arkadaşlar hatırlayalım, Lozan Barış Antlaşması'yla Türkiye'deki okullar, yabancı okullar Türk hükümetinin kurallarına tabi olacak demiştik. Buna karşı çıkan iki kesim var. Kim? Bir Papalık, iki Fransa. Ee, bunun üzerine biz de görüşme talep etmek istiyorlar. Biz de diyoruz ki kardeşim bizim kurallara uyacaksınız. Ya uyarsınız ya da defolup gidersiniz. Sonuçta böyle oluyor arkadaşlar. Ee, kurallara uyanlar kalıyor, uymayanlar defolup gidiyor. Sonrasında bu olay nasıl geçer biliyor musunuz? Ee, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dış politikadaki ilk siyasi başarısı olarak geçer. Şimdi şöyle yazalım. Lozan Antlaşması'na göre Lozan Antlaşması'na göre Türkiye'deki yabancı okullar yabancı okullar Türk hükümetinin kurallarına tabidir. Kim karşı çıkıyordu? Şöyle diyelim. Papa ve Fransa ne yapmışlar arkadaşlar? Karşı çıktı. Ama biz ne dedik? Fransa ve Papa'ya iç meseledir. Tartışmaya kapalı bir konu. Tartışmaya kapalı bir konu. Ve arkadaşlar yabancı okullar sorunu böylelikle çözülmüştür. Türkiye'nin diyorum, Türkiye'nin dış politikadaki dış politikadaki ilk siyasi başarısı olarak geçer.
Nedir? Yabancı okullar sorunu. Geliyorum iki Musul sorunu diyelim. iki Musul sorunu. Önce anlatalım, sonra yazalım. Şimdi arkadaşlar Musul sorunuyla ilgili benim neleri bilmem gerekiyor? İlk olarak hatırlayalım. Ee, Lozan Barış Antlaşması'nda, Lozan Konferansı'nda daha doğrusu İngiltere ve Türkiye arasında bu sorun çözülememişti. Bunun temel sebebi nedir? Musul ve Kerkük'ün zengin petrol yataklarına sahip olması. Lozan Barış Antlaşması'na göre Musul sorunu Türkiye ve İngiltere arasında daha sonra çözülmesi amacıyla sonraya bırakılıyor. Şimdi arkadaşlar biz ne oluyor peki bu süreçte? İlk olarak e, olay Milletler Cemiyeti'ne taşınıyor. Milletler Cemiyeti diyor ki bu bölge diyor Musul Kerkük diyor e, kime kalsın diyor? İngiliz mandasındaki Irak hükümetine kalsın diyor. Ondan sonra yirmi dörtte Haliç Konferansı toplanıyor. Haliç Konferansı'nda bizi Ali Fethi Okyar temsil ediyor. Orada da sorun çıkmayınca bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması imzalanmıştır. Ankara Antlaşması'na göre Musul İngiliz mandasındaki Irak hükümetine bırakılacak. Musul petrollerinin yüzde onluk kısmının yirmi beş yıllık geliri Türkiye'ye verilmesi kararlaştırılmıştır. Şimdi anlattıklarımızı bir yazalım. İlk olarak şöyle diyelim. Lozan Konferansı'nda çözümü sonraya bırakılmıştır. Bırakıldı. Hangi ülkeler arasında yaşandı? Türkiye ile İngiltere arasında yaşandı. Haliç Konferansı toplandı. Toplandı diyelim. Konferansta bizi kim temsil etti? Ali Fethi Okyar. Ali Fethi Okyar temsil etti. Şöyle diyelim. Konu Milletler Cemiyeti'ne taşındı. Taşındı. Arkadaşlar şurayı temizliyorum. Burayı yazmışsınızdır zaten. Konu Milletler Cemiyeti'ne taşınıyor. Milletler Cemiyeti diyor ki Musul Irak hükümetine bırakılsın.
Bırakılsın. Bir dakika arkadaşlar. Şuna bir mürekkep. Mürekkebi bitmiş hemen. Kalem alacaktık. Kalemi çarşıya inmedim. Uğraşmak istemedik onunla da. Hemen iki dakika şunu bir dolduralım. Hı. Kalemin altı direkt mi doldurduk çalıyor mürekkebi. Şimdi. Evet. Bakalım. Güzel. Şimdi arkadaşlar bırakılması kararlaştırıyor ve bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması imzalanıyor. Antlaşması imzalandı. Musul'a bu kadar özen gösterme sebebim şudur arkadaşlar. Defalarca sınavda çıktı, yine çıkacaktır. Aklınızda bulunsun. Bir. Musul Irak hükümetine bırakıldı. Bırakıldı. İngiliz mandasına bu arada. İki. Musul petrolünün yüzde onluk kısmının kısmının geliri yirmi beş yıllığına Türkiye'nin alması kararlaştırıldı. Kırıldı. Devam ediyorum. Tahtayı temizleyelim. Şu kalemin başına takalım şöyle. Musul sorunu arkadaşlar böylelikle çözülmüştür. Gelelim şimdi üçüncü Ahali Antlaşması'na.
Üç diyelim. Nüfus mübadelesi sorunu. Arkadaşlar ne bilmemiz gerekiyor? Nüfus mübadelesi sorunu şudur. Biliyorsunuz Yunanistan'da Türkiye savaşıyor. Sonrasında Yunanistan'da Türkler, Türkiye'de Yunanlar kalıyor. Bu sorunu çözme amacıyla Türkiye ile Yunanistan arasında ahali anlaşması imzalanmıştır. E, nüfus mübadelesi yani ahali anlaşması imzalanmıştır. Batı Trakya Türkleri ile Doğu Roma Türk pardon Doğu Trakya Türkleri pardon Batı Trak Batı Trakya Türkleri ile Doğu Trakya Rumları yerleşik yani etabli sayılmıştır. Bunun dışındakiler karşılıklı olarak değiştirilmiştir. Böylelikle sorun çözülmüştür. Şöyle diyelim. Yunanistan ile yaşandı. Yunanistan ile yaşanan sorundur diyelim. Şöyle diyelim. Yapılan ahali anlaşması imzalandı diyelim. Ahali anlaşması imzalandı. İmzalandı. Şöyle diyelim. Batı Trakya Türkleri ve Doğu Roma, Doğu Roma nereden çıktı ya? Doğu Trakya Rumları yerleşik yani etabli sayıldı. Sayıldı. Bunun dışında kalanlar karşılıklı olarak yer değiştirildi. Yer değiştirildi diyelim. Böylelikle sorun çözülmüştür. Dördüncü sorun dış borç meselesi. Arkadaşlar iki cümle. Ee, Türkiye ile Fransa arasında yaşandı sorun. Çözümü nedir? Borcun T L ya da frank yani Fransız frangı ile ile ödenmesi kararlaştırıldı.
Kararlaştırıldı diyoruz. Şimdi kısaca bir toparlayalım. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle Musul sorununa dikkat edelim. Sorunun çözümü için toplanan konferans Haliç Konferansı. Haliç Konferansı'nda bizi kim temsil etti? Ali Fethi Okyar. Hangi anlaşmayla son bulmuştur? bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Anlaşması'yla. Sorun nasıl çözüldü? Musul Irak hükümetine bırakıldı. Pet-, Musul petrollerinin yüzde onunun yirmi beş yıllık geliri Türkiye'ye ödenmiştir. Nakit ihtiyacımız olduğu için direkt nakit olarak aldık bu parayı. Yabancı okullar sorunu, Papalık ve Fransa buna çok karşı çıktı. Biz dedik bu iç meselemizdir, sizi ilgilendirmez. Ya kurallarımıza uyarsınız ya da defolur gidersiniz dedik. Geliyorum. Nüfus mübadelesi sorunu Yunanistan ile yaşandı. Ahali Anlaşması'yla sorunu çözüldü.